Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kalın kalın kıyafetlerle karşıladım ama <laughs> yandım. Üzerimi değiştiririm biraz sonra. Çok kalın bir sivit. Gece acayip bir yağmur vardı. Birçok yeri İzmir'de hani sel uyarısı yapmışlardı ki sular altında kalan çok yer olmuş. Burada gayet şeydi, sağanak şiddetliydi ama öyle hani su falan baskını olmadı. Neyse, geçmiş olsun diyorum. Ama hala sel uyarısı veriyor ama bugün de güllük güneşlik ve çok sıcak bir gün. Kahvaltımızı yaptık, güne başladık. Annem ocağa kuru fasulye koydu, ben de evi süpürdüm. <laughs> Hızlıca bir. Bir tarafta çaktırmadan <laughs> kaçıyor. Bir de eğiliyordu da. Baktı olmayacak, eğilmeyle kurtaramayacak. Normale döndü. Neyse, şimdi bir kahve içeceğiz annemle ikimiz. Ondan sonra bilmiyorum ne yapacağız. Saçlarımın boyanması lazım. Annem saçlarımı boyatsam olur aslında. Ocağımın silinmesi lazım. Ocakta yemek var diye şu anda ellemiyorum. Ufacık hemen şöyle bir üstten topladım zaten. Annem burada diye çok iş yapmadım. Yerlerde haliyle kırıntılar oluyor. Bir kırıntıların süpürgesini tuttum. Bir de bulaşıkları topladım. Onun haricinde hiçbir şey yapmadım. Yapmam da zaten şimdi bir süre. Neyse, ben bir kahve yapayım. En iyisi kahve yapmak. Yerinizi değiştireyim. Cezvemi de alayım. Sizin oralarda havalar nasıl acaba? Soğuk mu? Yağmurlu mu? Karlı mı? Artık yurt genelinde havalar soğumaya başlamış galiba. Dün ve önceki gün 21 dereceydi burası. 21 derece de Ocak ortası için çok büyük bir derece ya. Allah sonumuzu hayra çıkarsın. Bu havalar hiç iyi değil. İki tane de fincan seçeyim. Şunlar iyidir.
Annem bir taraftan örgü örüyor. Burada canı sıkılmasın diye yün falan vardı. Bebek yeleği başladı herhalde. Kime başladı, niye başladı bilmiyorum ama bebek yeleği örüyor. Benim de elimde örgüm var birazcık. Şimdi örgü örüyoruz. Müge Anlı seyrediyoruz annemle. Kahvem de oldu. Düdüklüde yapmıyor annem. Tencerede yapıyor kuru fasulyeyi. Ben yaparım dedi. Düdüklüde sevmiyorum ben dedi. Şimdi yağlayınca güveçe alırız onu. Ay gözüm seyiriyor ya. Allah hayra çıkarsın. Tamamdır. Kahvelerimiz.
Ay bir türlü ocağı silemedim ben hala. Akşam oldu neredeyse. Şimdi yemek yeme saatimiz geldi. Acıktım gerçekten de. Sabah kahvaltı yaptığımla duruyorum. Bulgur pilavım pişti. Kuru fasulyem pişti. Havada biraz soğumaya başladı. Şimdi mutfağı toparladıktan sonra balkon kapısını kapatacağım artık. Ocağı da artık yemekten sonra silebilirim. Bugün çarşamba ve BİM'in günü olduğu aklımıza geldi. Annemle BİM'e bakalım dedik. Hep cumaydı ya, çarşambaya alındı. Unutuyoruz. Bugün yünler gelecekti. Gidelim bakalım dedik. Ne yün kalmış, ne bir şey kalmış. Hiçbir şeycik kalmamış. Gittik dolaştık. Salladım sizi çok fazla. Dolaştık dolaştık geldik. Ne yapalım?
Unutmuşuz. Şimdi ben masamızı hazırlayayım. Artık yemek yiyelim. Yemekten sonra görüşürüz. Yemekler yendi. Çayımı da koydum ocağa. Çayım demlenirken ben de dedim ki bir irmik helvası yapayım. Hemen bir bardaktan yapacağım. Çok yapmayacağım. Bir bardak irmik, birazcık tereyağı, birazcık sıvı yağ. Göz kararı koydum ama irmiği ölçülü koyuyorum, bir bardak. Burada da 2 bardak ılık suyum var. İçinde de 2 bardak şekerim var. Bir taraftan irmiğimi karıştıracağım. Bir taraftan da şekerimi eriteceğim orada. Ondan sonra birbirleriyle buluşturacağım. Sonra da ne yapacağım? Demlenmeye bırakacağım. İki elim birden işliyor. İki elim birden işliyor. Ondan sonra da biraz daha örgüme devam edeceğim. Bir an önce bitirmek istiyorum. Güzel olursa da sizlere göstermek istiyorum. Yalnız şu irmiği karıştırma işlemini de sevmiyorum ben ya. Güzel bir renk alana kadar, şöyle bir renk alana kadar bir güzel kavuralım. Un helvası yapmayı bilmiyorum. Un helvasını annem daha çok sever aslında ama aslında annem biliyor da hadi onun haberi yok, o içeride örgü örüyor. Ben mutfağı toplayınca dedim mutfaktan çıkmadan önce irmik helvasını da yapayım. O demlenirken irmik helvası biz çayımızı içeriz. Arkasından da helvamızı yeriz.
Bayağı kıvamı oldu artık. 1-2 dakika daha durup demlenmeye bırakacağım. Evet, videomun da artık sonuna geliyorum. Bugün de akşam oldu. Günü bitirdik. Çok şükür yedik içtik. Ömürden bir gün daha gitti. İnşallah artık yarına. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.